Toplumun hangi kısımlarında görülüyor ve kimlerde görülebiliyor?
Evet, hangi kısımlarında, hangi katmanlarında genel itibariyle baktığımız zaman aslında her kısmında görülebiliyor. Şöyle biraz geçmişe doğru bakarsak, geçmişte kekeme krallar bile vardır. Profesör olsun, hakim olsun, savcı olsun, yani toplumun her kesiminde görülebiliyor. Keza sanatçılarda, ünlü türkücü vardır hala kekeme.
Evet.
Yine aynı şekilde şu anda sunuculuk yapan, geçmişte kekemelik sorunu olan kişilerde aynı şekilde görülebiliyor. Ama en önemli noktalardan bir tanesi genetik yatkınlık boyutu. Yani ailelerinde ve sülalelerinde kekeme oluyor. %50 oranında genetik yatkınlık boyutu vardır. Yani şöyle aslında tabiri caizse şöyle değerlendirebiliriz. İşte Kocaeli, Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde. Ne diyoruz? İşte burada belli bir dönem içerisinde deprem olma olasılığı yüksek.
Hı hı.
Yani 20 yıl, 50 yıl, 30 yıl neyse bu süreç içerisinde kekemelik olacak, pardon deprem olacak diyoruz. İşte kekemelik de aynı şekilde %50 mutlaka ailelerinde, sülalelerinde oluyor. Peki tetikleyen ne? İşte bir korku yaşaması, ani bir korku, ani bir travma. Bu da kekemelik sorununu ortaya çıkarıyor. Yani ailesinde, sülalesinde herhangi bir kekemelik sorunu olmayan kişiler oranında baktığımız zaman herhangi bir sorun varsa kekemelik oluşma olasılığı çok daha yatkınlık oluyor. Bu yapılmış bir araştırma, hatta bu konuyla ilgili bizim bir tez çalışmamız vardı.
Hı hı.
%49.75 gibi bir oran çıkmıştı.
O çok yüksek bir oran.
Yani ailelerinde mutlaka. Yani bazıları bilmiyor, işte soruyoruz, işte hocam yok diyorlar. Daha biraz geçmişe falan dönün dediğimiz zaman işte ya dedelerde, teyzeler, amcalar ya birkaç kuşak öncesine bile dönüldüğünde mutlaka çıkma olasılığı yüksek oluyor yani.
Evet. Yani ailelerinde böyle genetik bir yatkınlığı varsa insanların bir herhangi bir problemle karşılaştıkları zaman kekeme olabiliyorlar.
Olabiliyor. İşte onun için çok dikkat etmek gerekiyor. Yani özellikle kekeme olan, kekemelik sorunu yaşayan kişilerin özellikle sülalelerinde falan varsa çok çok dikkat etmeleri gerekir. Çocuk yetiştirirken işte baskıya, korkuya maruz kalmaması gerekiyor. Mesela ani bir korku yaşarız. Birimizde olmaz ama yatkınlık varsa o diğer kişide olabiliyor. Yani kesin olacak değil ama en azından yatkınlık daha fazla oluyor diğer kekemelik sorunu olmayan kişilere göre.
Hı hı. Hı.